Tercih sonuçları açıklandığında Abdullah Gül Üniversitesi'nden yeni haberim olmuştu. Bir devlet üniversitesi, yurt dışı imkanları var, burs veriyor, yurt veriyor, daha ne olsun. Ama açıkçası beni en çok etkileyen şey kontenjanların az olmasıydı. Çünkü küçük bir sınıfta tanıdığınız akademisyenlerden ders almak bence çok önemli. Az önce de söylediğim gibi bu üniversitede okurken faydalandığım en büyük özellik mevcudiyetin az olması. Sizi hiç tanımayan bir akademisyenden 200 kişilik bir amfide ders almaktansa gözünüzün içine baktığında psikolojinizi anlayan bir akademisyenden ders almak bence çok önemli bir yetki. Ve işin bir de şu kısmı var. Mesela gece saat 2'de bir akademisyeninize mail atıyorsunuz. Bir sorunla karşılaşmışsınız. Ve gece 2'de telefonunuz çalıyor ve bölüm başkanınız belki de sizinle aynı heyecanla o sorunu çözmeye çalışıyor. Başka bir üniversitede böyle bir şansın olduğunu düşünmüyorum. Abdullah Gül Üniversitesi, üniversite ve sanayi işbirliğine çok önem vermektedir. Özellikle kendi bölümüm için konuşmak gerekirse bazı derslerimizi fabrikada, direkt olarak fabrikanın içinde işliyoruz. Aynı zamanda yaptığımız tüm projeler fabrikaların içinde gerçekleşiyor. Verileri ondan alıyoruz, sonuçları onlara sunuyoruz. Aynı şekilde mezuniyet projemiz de bir sanayi kurumundaydı. Bu firma Ankara'da bulunan köklü bir savunma firması. Ve projemin sonucunda şu anda oradan bir iş buldum ve mezuniyet sonrasında orada başlayacağım. Fakat iş bulmak sadece bir araç, sonuç değil. Asıl hedefim yüksek lisans ve doktora yapmak. Açıkçası yurt dışında doktora yapmayı çok istiyorum ve bence her mühendisin yüksek lisansını veya doktorasını yurt dışında yapması gerekir. Tercih dönemi oldukça zor bir dönem. Fakat Abdullah Gül Üniversitesi'nin gerek burs imkanları olsun, gerek yurt imkanı olsun, gerekse hep bahsettiğim mevcudiyetinin az olması imkanı bence burayı seçmenizde çok önemli bir etken. Neden derseniz küçük bir yerde okumak size çok büyük avantajlar sağlıyor. Çok daha fazla insan tanıyorsunuz, çok daha büyük bir network'e sahip oluyorsunuz açıkçası. Ve büyük bir network kariyerinize açılan büyük bir yol demek. Bu yüzden Abdullah Gül Üniversitesi'ni seçmenizi kesinlikle öneririm. Aday öğrencilerin tamamına başarılar dilerim. Eğer ki farklı bir eğitim almak istiyorsanız, sanayiyle işbirliği yapmak istiyorsanız ve belki de mezun olduğunuzda bu sanayi firmalarından birinde çalışmaya başlamak istiyorsanız Abdullah Gül Üniversitesi'ni kesinlikle düşünün.